Altın, altın, altın. Hepimiz bunu duyuyoruz, değil mi? Ama ya size asıl hikayenin onun biraz daha gölgede kalmış kardeşinde, yani gümüşte olduğunu söylesem? Belki de portföyler için asıl parlama fırsatı tam da oradadır. Ne dersiniz? İşte bu soru bugünkü sohbetimizin tam merkezinde. Altın her zaman manşetlerde. Peki ya gümüş? Acaba şu anki piyasada daha zekice bir hamle olabilir mi? Gelin birlikte bu sessiz devin arkasındaki sinyallere bakalım. Bu sadece geçici bir parlama mı yoksa çok daha büyük bir şeyin başlangıcı mı? Peki, yol haritamızda neler var? Hızlıca bakalım. Önce bu iki metalin rekabetine dalacağız. Sonra size nihai bir değer göstergesinden bahsedeceğim. Gümüşün neden tam da şimdi parladığını konuşup yatırım seçeneklerinizi masaya yatıracağız. Tabii ki riskleri de unutmayacağız ve son olarak geleceğe dair tahminlere bir göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi en kilit noktaya geliyoruz. Elimizde öyle bir gösterge var ki gümüşün altına göre ucuz mu pahalı mı olduğunu bir çırpıda anlamamızı sağlıyor. Adı altın-gümüş rasyosu. Kulağa teknik gelebilir ama inanın çok basit ve bir o kadar da güçlü. Peki nedir bu rasyo? Aslında tanımı inanılmaz basit. Diyor ki bir ons altın almak için kaç ons gümüşe ihtiyacım var? İşte bu kadar. Eğer bu sayı yani rasyo yükseliyorsa bu gümüşün altına kıyasla ucuzladığı anlamına geliyor. Yani aynı bir ons altınla daha çok gümüş alabiliyorsunuz. Bu da acaba burada bir fırsat mı var diye düşünen yatırımcılar için önemli bir sinyal, değil mi? Formülü ise çocuk oyuncağı. Altının ons fiyatını alıp gümüşün ons fiyatına bölüyorsunuz, o kadar. Bu size piyasanın o anki anlık bir resmini veriyor. Mesela diyelim ki rasyo seksen beş çıktı. Bunun Türkçesi şu: bir ons altın tam seksen beş ons gümüşe denk geliyor. Şimdi asıl heyecanlı kısma geldik. Bu rasyonun zaman içindeki yolculuğu. Bakın, yirminci yüzyılın başlarında bu oran sadece on altıya birmiş. Yani bir altın on altı gümüş ediyormuş. Günümüze geldiğimizde modern ortalama altmış beşlere çıkmış. Ama asıl şok iki bin yirmi pandemisinde yaşandı. Rasyo yüz yirmi sekize fırladı. Bu gümüşün altına karşı tarihi dip seviyeye geldiğini gösteriyordu. Bugünlerde seksen beş civarında olması bile hala tarihsel ortalamanın çok üzerinde olduğumuzu ve potansiyel bir değer fırsatının masada durduğunu bize fısıldıyor. İyi de bu rasyo neden bu kadar yüksek? Gümüş neden birdenbire bu kadar ilgi çekmeye başladı? Cevap, gümüşü altından ayıran en temel özellikte saklı. Gümüş sadece bir yatırım aracı değil, o bir endüstriyel güç merkezi. Şu grafiğe bir bakın, gümüşe olan talebin yüzde altmışı sanayiden geliyor. Bu devasa bir oran. Altın genelde kasalarda durur ya da takı olarak kullanılır ama gümüş, gümüş çalışır. Gümüşün hikayesi aslında geleceğe inşa eden teknolojilerin hikayesidir. Hem de ne teknolojiler. Aklınıza gelebilecek her yenilikte gümüş var. Çatılardaki güneş panelleri, yollardaki elektrikli arabalar, internete uçuran beş G teknolojisi, hatta şu an bu sunumu izlediğiniz akıllı telefonlar ve bilgisayarlar, hepsinin kalbinde gümüş var. İşte bu yüzden gümüşe olan talep öyle kolay kolay azalmıyor. Aksine sürekli artıyor.
Tamam, gümüşün neden ilginç olduğunu anladık sanırım. Peki diyelim ki yatırım yapmaya karar verdiniz. Nasıl yapacaksınız? Gelin şimdi de pratik adımlara, yani yatırım rehberimize geçelim. Çünkü fiziki külçelerden dijital tıklamalara kadar pek çok seçeneğiniz var. En popüler iki yoldan başlayalım. Fiziki gümüş ve E T F'ler. Fiziki gümüş, yani o bildiğimiz külçeler veya sikkeler size o somut varlık hissini verir. Elinizde tutarsınız, güvende hissedersiniz. Ama tabii nerede saklayacaksınız, güvenliği nasıl sağlayacaksınız gibi dertleri var. Diğer yanda ise gümüş E T F'leri var. Bunları borsadan hisse senedi alır gibi tık diye alıp satarsınız. Depolama derdi yok, likiditesi yüksek, tek eksiğine elinizde fiziksel bir metal olmuyor ve küçük bir yönetim ücreti ödüyorsunuz. Şimdi seçenekleri biraz daha açalım. Bakın, eğer ben uzun vadeli düşünüyorum, elimde somut bir şey olsun istiyorum diyorsanız fiziki külçeler sizin için. Yok, ben aktif alsat yaparım, hız benim için önemli diyorsanız E T F'ler tam size göre. Risk almayı severim, getirisi de yüksek olsun diyenlerdenseniz gümüş madenciliği hisselerine bakabilirsiniz. Bir de tabii dijital kolaylık isteyenler için banka hesapları var. Buradaki anahtar kelime şu: sizin tarzınız ne? Risk iştahınız ne kadar? Cevabınıza göre doğru yöntem değişir. Şimdiye kadar hep parlak tarafından bahsettik. Ama durun, her yatırımda olduğu gibi burada da madalyonun bir de diğer yüzü var. Gözümüzü kapatmadan gelin şu risklere ve gerçeklere de net bir şekilde bakalım. Birincisi, gümüş altından çok daha oynaktır. Yani fiyatı bir anda fırlayabilir de bir anda çakılabilir de. Bu dalgalanmaya hazır olmalısınız. İkincisi, elinizdeki fiziki gümüşü acil satmak istediğinizde bu her zaman o kadar hızlı olmayabilir. Üçüncüsü, saklama ve güvenlik maliyetleri var. Ve en önemlilerinden biri, endüstriyel talebe bu kadar bağımlı olduğu için küresel bir ekonomik yavaşlama gümüşün canını sıkabilir. Son olarak da unutmayın, gümüş dolarla fiyatlanır, yani kur riski her zaman oyunun bir parçası. Peki, riskleri de cebimize koyduk. Şimdi tüm bu tabloya bakarak geleceğe dair bir projeksiyon yapalım. Büyük oyuncular, yani uzmanlar gümüş için ne diyor? Parlamaya devam edecek mi yoksa matlaşacak mı? İşte size çarpıcı bir tahmin. Finans devi J P Morgan diyor ki, faiz indirimleri ve patlayan endüstriyel talep sayesinde gümüş iki bin yirmi beşte ons başına otuz altı doları görebilir. Bu, mevcut seviyelerden ciddi bir artış potansiyeli demek. Ve işte belki de en kritik rakam, analist Peter Kraut'a göre mevcut gümüş stokları sadece on iki ila yirmi dört ay içinde tükenebilir. Düşünebiliyor musunuz? Bu ciddi bir arz sıkışıklığı kapıda demek. Talep artarken arzın azalması, Ekonomi yüz bir dersinden biliyoruz ki bu fiyatlar için potansiyel bir roket yakıtı olabilir. Kısacası elimizde ne var? Bize tarihsel olarak ucuz diyen bir altın-gümüş rasyosu. Geleceğin teknolojileriyle sürekli artan bir endüstriyel talep ve kapıdaki potansiyel bir arz sıkışıklığı. Bütün bu parçalar birleştiğinde gümüş için gerçekten çok ilginç bir hikaye ortaya çıkıyor. Tabii ki riskler var, bunu asla unutmamak gerek ama o rasyonun gönderdiği sinyal gerçekten de kulak vermeye değer olabilir. Peki siz ne dersiniz? Dinleme zamanı geldi mi?